İyi akşamlar arkadaşlar. Yine yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Normalde birden fazla konuyu bir araya toplayıp tek bir videoyla bitirmek istiyordum. Fakat şu an çalıştığım için pek fazla zamanım olmuyor. Onun için küçük bir videoyla başlamak istedim arkadaşlar. Şimdi FutureNet'te biz ilk başladığımız zaman ne yapmamız lazım veyahut da hani ne yaparsak biz kazanç sağlayabiliriz. Buraya da başlangıç olarak yani bir resim hazırlamıştım, onu koydum. Ne dedim? Şimdi şöyle ki FutureNet'e ilk başta ücretsiz üye oluyoruz. Burada yapmamız gereken şu. İlk başta ne yapacağız? Sağdan soldan arkadaşlar ekleyeceğiz. Gruplara gireceğiz veyahut da ana sayfada birden fazla kişinin paylaşımları olur. Onlara ekleyeceğiz. İlk başta 300 arkadaşımız olana kadar biz istek atacağız. Biz istek atacağız, onlar kabul edecek, onların paylaşımlarını beğeneceğiz, onlar bizimkini beğenecek. Bu şekilde 300 arkadaştan sonra zaten günlük size 2-3 arkadaş, 4-5 arkadaş istek atacak. Daha sonra sizin paylaştığınız resimleri beğenen kişiler olacak, belli bir sayıya ulaşacak. İşte günlük 10-15 beğeni, 10-15 paylaşım, daha sonra bu 30'a çıkacak, daha sonra 40'a çıkacak, 50'ye çıkacak. Ben herhangi bir zamanda mesela ne yapmışım? Şubat 24'te ki kazancımı yansıtmışım mesela. Sosyal medya kazancımı. Ben Şubat 24'te bu kazancı sağlarken aynı zamanda benim referansımda gelmiş olan bir arkadaşım vardı. O arkadaş da günün her anı sosyaldi. Yani çocuk, yani ben onun paylaşımlarına yetişemiyordum. Hani beğenmeye çalışıyordum. Yok. Hani 100 tane mi yapıyordu, 200 tane mi yapıyordu bilmiyordum. Hani sürekli bir aktif haldeydi. Ve bir hafta sonra dedim kardeşim ne kadar kazandın? Hani benim kazancım belli. Günlük 50 sent kazanıyorsan bir haftada nedir? <clears throat> 3,5 dolar olmuştur. Doğru mu? Doğru. Arkadaşa sorduğumda bir hafta sonunda kazancı 5 dolardı. Yani nasıl yaptı bunu? Ben çözemedim. Yani 10 dolara harcını da almadı. Daha sonra bu kazancından sonra 10 dolar harcını aldı. Sonra 25'liğini de aldı şu an. Bu şekilde sosyalliğini giderek artırarak büyük ihtimal 50'li, 100'lü, hatta 500'lü harcını bile alacak. Yani tahminim o yönde. Bir sene sonunda büyük ihtimal 500'lük harcını da almış olacaktır. Ben öyle tahmin ediyorum. Dediğim gibi mesela bu arkadaş gibi sürekli aktif olan bir kişi bile haftada 5 ne yapar? Ayda 20 dolar. Hadi sallıyorum. Ayda 10 dolar kazanır mesela. Ne yapmışım? Ama ayda 10 dolar kazansa ne yapar? Bir senede 120 dolar para yapar. Yani bu işte ya ben işte nedir? Üye bulamam. İşte kişi dahil edemem. Şuydu buydu vesaire. Hani bahaneniz veyahut da kendi yaptığınız bir şey yapamadığınız her ne olursa olsun. Hiçbir şey yapamıyorsanız bile siteye kaydoldunuz. Site içine arkadaş ekleyin. Onlar size eklesin. Sürekli birbirinize beğeni paylaşın, beğeni paylaşın. Facebook'ta ne oluyor? İşte Benim duvarımı fulle, ben de senin duvarını fullleyeyim. Ne oluyor? Orada birbirinizin duvarını fullüyorsunuz. Bir kazancınız var mı? Yok. Ne güldük, eğlendik, geçtik. Burada millet birbirinin duvarını fulllediği zaman birbirine para kazandırıyor arkadaş. Bu kadar basit. Sen git adamın duvarını fulle, o da seninkini fulllesin, birbirinizi kazandırın. Yani peki biz burada yatırım yapıyoruz, ağaç alıyoruz. Peki bize ne faydası var? Yani farkı ne? Doğru mu? Bunu soracaktır arkadaşlar illaki. Buradaki fark da şu. Ücretsiz gelen bir arkadaşımız gün içinde toplamda en fazla 20 tane paylaşım yapabilir. Ne oldu? Bu arkadaş paylaşım yaptı yaptı. Ne oldu? 10 dolarını biriktirdi. 10 dolar ağacını aldı. Ne oldu? Bunun paylaşımı 30'a çıktı. Günlük artık 30 paylaşım yapabiliyor. Ondan sonra ne oldu? 25'ini aldı. Bu daha da çıkıyor. 50'ini aldı. Bu şekilde gidiyor. Hani benim size tavsiyem, imkanınız varsa ilk 4 ağacı aldın. Mesela nedir? İlk 4 ağaçta toplamda 185 dolarlık bir yatırım oluyor. Bunu zaten her halükarda bir sene sonunda çıkarmış olacaksınız. Ve aynı zamanda ağaç aldığınız için de zaten işin network kısmına dahil olduğunuz için üstteki çalışan arkadaşlar vesaire onlardan da gelen kişiler olacaktır. Hiç kimse gelmez dahi bu yatırımınızı çıkartırsınız. Ben bundan bahsetmek istedim. Hani ilk geldiğimizde ne yapacağız? Biz nasıl kazanacağız? Bundan bahsedeyim dedim. Aynı zamanda farklı şeylere de değinmiş oldum. İlerleyen zamanlarda daha farklı şeylerden bahsedeceğim. Hatta imkanım olursa, daha doğrusu zamanım olursa birden fazla konuyu not etmiştim. Onları tek bir halde vereceğim. Hatta onu şöyle yapmayı düşünüyorum. 500 dolarlık ağacımı alırken çekeceğim. Ve hani nasıl olacak? 500 dolarlık muhabbet şeklinde olacak. Ve orada her şeyden hani ince ince detaylı şey bahsedeceğim. O videoyu izledikten sonra bir kişi hani ağacını alsın veyahut da almasın, yatırım yapsın veyahut da yapmasın, bu şekilde hani Futurenet'e kesin kaydolacak. Ve takılacak, ne yapacak? Buradan bir gelir elde etmeye çalışacak. Son bir şeyden daha bahsedeceğim. <clears throat> Affedersiniz. Geçen bir arkadaşla görüştüm. İşte konu konuyu açtı. Dedi kardeşim ya sen bir paylaşım yapıyorsun nedir? Dedim FutureNet falan. Dedi ki ya işte şuydu buydu. Dedim kardeşim sen ne zamandan beri Facebook kullanıyorsun? Dedi ki 5 sene. Ben ne zamandan beri kullanıyorum? Ben de 5 senedir 6 senedir kullanıyorum. <clears throat> Peki dedim 5 sene boyunca Facebook, sen Facebook'a bir sürü para kazandırdın. Sana dedim kardeşim al bu da sakız parası. Sen al çiğne nedir? Takılırken falan böyle işte kafan da rahat olur falan. Bunu dedi mi? Yok. <clears throat> Ben FutureNet'i ne zamandan beri yapıyorum? Şubat'tan beri yapıyorum. Ne kadar para kazandırdım? Küsurat söylemiyorum. Ortalama 650-700 dolar para kazandım.
Onu da geçiyorum. Sonuçta bu işte yüksek para kazanmak ne olur? Ekip işiyle olur. Ekip işini de geçiyorum. Sadece benim kendi sosyalliğimden bile bana ne yaptı? 50-100 dolar para kazandırdı. Ya bu nedir? Güzel bir şeydir. Yani ben burada 2-3 ayda kazanmışım bu parayı. Bir sene sonra ne olacak? Bana bir sürü kazanç verecek. Bir sene sonra baktığım zaman ne olacak? Facebook'ta ne oldu? Belki 2000 arkadaşım oldu. İşte paylaşımda şuydu buydu. Futurenet'e bakacağım. Her şeyim olacak ama kazancım olacak. Zamanı gelecek, internet faturamı ödeyeceğim. Zamanı gelecek, sağa sola borç verebileceğim. Zamanı gelecek, kredi kartı borçlarımı ödeyeceğim. Neyse arkadaşlar, daha fazla da uzatmaya gerek yok bence. Kendinize iyi bakın. 500 dolarlık ağacımı aldığım zaman büyük ihtimal o son video olacak. Yani ikinci video diyebilirim. Veyahut da bir ikinci part kısa bir şey çekerim. Ondan sonra olur. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı günler dilerim.